Türkiye ve Suriye'de yaşanan 6 Şubat'taki depremde birçok depremzede Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'ne sığınmıştı. Deprem zamanı Romanya'dan Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'ne yardım gönderen Alexandrion Vakfı tarafından Mersin Rum Ortodoks Kilisesi Tomris Nadir Mitri Kilisesi Vakıf Başkanı'na ödül verildi.
Türkiye ve Suriye'de yaşanan 6 Şubat 2023 tarihindeki depremlerde birçok depremzede Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'ne sığınmıştı. Ve deprem zamanı Romanya'dan Mersin Rum Ortodoks Kilisesi'ne yardım gönderen Alexandrion Vakfı 10. yıl galalarında insanlık yararına yapılan işler nedeniyle Mersin Rum Ortodoks Kilisesi Tomris Nadir Mitri Kilisesi Vakfı Başkanı'na ödül verildi. Ödülü Vakıf Başkanı Can Arap ve eşi kilise ve cemaat adına kabul etti. Ödül töreninde Vakıf Başkanı Can Arap, Doktor Navaf Salame, Nicolas Kas ve Alexandrion Foundation'a teşekkür ederek başladığı konuşmasında, Kadasetli Patrik 10. Yuhanna Yazıcı'nın maddi manevi destek olduğunu, kilisenin ruhani lideri Abuna İspir Coşkur Teymur'un, kilisede görev alan gençlik ve kadın kollarının, yönetim kurulu ve gönüllülerin tek yürek olarak çalıştıklarını vurguladı. Mersin şehrinin dayanışmasıyla sayıları binleri aşan yardıma muhtaç insanı hep beraberce kucakladıklarını ve yardıma koştuklarını belirtti. Konuşmasında bu süreçte Rabbin biz Mersin Kilisesi halkını kuvvetlendirip kardeşlerine koşması için görevlendirdiğine inanarak mücadele ettik dedi. Deprem mağdurları ve Mersin Rum Ortodoks Kilisesi cemaatinin isimsiz kahramanları adına ödülü alıyorum. Bu ödül o zor günlerde umut ışığı olmanın ve dayanışmanın kıymetli bir sembolü olarak vakfımızda nesiller boyunca saklanacaktır diyerek sözlerini bitirdi. Mersin Rum Ortodoks Kilisesi Vakıf Başkanı Can Arap, Dünya Katolik Ermenileri Patriği 21. Rafael ve beraberindeki Ermeni monsenyörlerle Süryani Katolik Patrik Vekili ile anlamlı birkaç gün geçirdi.